Merhaba arkadaşlar, ben Esmanol Sore. Minecraft üzerinden bir hikaye yazacağım. Umarım bu hikayeyi beğenirsiniz. Çünkü hikaye yazmaya bugün bu saatte ve şu saatte başlamayı düşünüyorum. En yakın zamanda hikayeyi bitirip sizinle paylaşacağım. Hem mikrofonum da çok kötü. O yüzden bir şey yapamıyorum şu anda. Ne yapalım? Kader utansın. Hemen tanıtıma geçmek istiyorum. Yani fazla zaman olmadan. Zaten tanıtımlar kısa sürer biliyorsunuz. Neyse şunu indir. Ay, durun bir saniye. Neyse. Şimdi hikayemiz bu şekilde olacak. Yani burada doğduk. Şurada falan doğacağız işte. Doğacağız, doğacağız, doğacağız falan. İşte bu adamın ismi Tony Stark. Yakında bu adamın niye Tony Stark olduğunu hikayede öğreneceksiniz. Hikayeden kısıtlar veriyorum şu anda. Mikrofonu bu arada çok bozuk. Yeni mikrofon alana kadar bu mikrofonla idare etmemiz gerekecek. Bu hikayede çoğunlukla ben konuşarak yapacağım ama bazen yazılı olabilir. Bu yüzden yani affedin beni lütfen. Yani şuraya da bir ışınlanma aracı gibi bir şey yapacağım. Yani hikayeden bahsetmek istemiyorum ama yine de ana karakterleri bilin istiyorum. Bu adamın ismi Tony Stark. Stark Industries'lerin başkanı iken birdenbire çorak bir araziye düşen adam. Bu adam yemeklerle beslenecek, madenlerde kendine demir falan zırh yapmaya çalışacak. Ve sonra sona gidip ejderhayı kesip geri gelecek. Daha fazla kesit vermek istemiyorum. Tek diyeceğim şey izleyin ve öğrenin. Güle güle, güle güle, güle güle, güle.